Merhaba değerli Crazy Hoca izleyicileri. Bugün sizleri 2024 LGS başvuruları hakkında bilgilendireceğim. Başvurular 18-29 Mart tarihleri arasında alınacaktır. Başvurular elektronik ortamda yapılacaktır. Başvurular e-okul sistemi üzerinden ücretsiz yapılabilecektir. LGS'ye 8. sınıfta öğrenim gören herkes başvurabilecek. Katılım isteğe bağlı olacak. Uygulama kılavuzuna MB adresinden ulaşabilirsiniz. Daha fazla bilgilenmek için Crazy Hocanızı takipte kalın ve bildirim zillerini açmayı unutmayınız. İyi günler değerli Crazy Hoca izleyicileri.